Herkese selam, iyi akşamlar. Ve nihayet Perinçek de topa girdi Süleyman Soylu tartışmasına ve Perin, Doğu Perinçek Süleyman Soylu'ya sahip çıktı ve dedi ki Süleyman, Süleyman Soylu hedefe aldığınız zaman Türkiye hedef almış olursunuz. Şimdi anladınız mı? Kim kimlerle beraber Türkiye'nin ne, ne bir halde olduğunu anladınız mı? Bunlar kendilerini bulunmaz Hint kumaşı zannediyorlar. Zannediyorlar ki kendilerinden başka Türkiye yönetecek kimseler yok diye. İşte al size George Orwell'lık bir olay daha. bin dokuz yüz seksen dört ve hayvan çiftliği. Ben çok tekrar ediyorum. Kimse kızmasın. Canlı bir örneği var işte. Ben ne yapayım? Ee, tekrar ediyorum. Perinçek'ten Süleyman Soylu'ya Perinçek de topa girdi ve Süleyman Soylu'ya sahip çıktı. Süleyman Soylu'yu hedef aldığınız zaman Türkiye hedef almış olursunuz. Yani Türkiye Süleyman Soylu'dan ibaret zannediyoruz. Zannediyorlar. E tabi destekleyen aptal çok olunca böyle oluyor. Ben ne yapayım?